Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Bugün e, Diyanet İşleri Başkanlığı, Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü ve İzcilik Federasyonu Başkanlığı arasında e, izcilik konusunda yapmış olduğumuz bu protokolün hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. İnşallah milletimiz için, gençlerimiz için e, çok güzel e, faaliyetlerin yapılmasına vesile olur. E, biz öteden beri İzcilik Federasyonumuzun ne kadar güzel işler yaptığını takip ediyoruz. Yine Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bizler de özellikle illerimizde, ilçelerimizde yapmış olduğumuz gençlik faaliyetleri ile gençlerimizin milli manevi e, yönden e, ve özellikle e, bedensel, e, zihinsel açıdan daha nitelikli olmaları e, gerektiği noktasında e, büyük bir gayretin içerisindeyiz. Ülkemizin bütün illerinde, ilçelerinde, yurt içi, yurt dışı yüzlerce program yaparak gençliğimizin e, daha e, dinamik, e, milletimize daha e, layık gençler yetiştirme noktasında elimizden gelen gayreti gösterdik. Yayınlarımızla, gençliğe yönelik yayınlarımızla bunu yapmaya çalıştık. E, şu an itibariyle e, manevi rehberlerimiz özellikle e, üniversite öğrenci yurtlarında e, büyük bir fedakarlıkla gençlerimizin hizmetindeler. E, dolayısıyla bundan sonra inşallah İzcilik Federasyonu Başkanlığımız ile e, irtibat halinde ülkemizin bütün illerinde, bütün ilçelerinde e, kendileriyle işbirliği yaparak gençlerimize e, yönelik daha güzel, daha nitelikli hizmetler yapacağız. E, biz biliyoruz ki e, milli manevi duyguların yerleştirilmesinde e, özellikle e, izcilik faaliyetlerinin e, çok önemli e, etkisi var, katkısı var. Onların her ortamda kendilerine e, güvenmeli, güveni sağlamaları, her ortamda milli manevi e, duygularına sahip çıkarak yaşayabilmeleri e, çok önemli. Bu konuda İzcilik Federasyonu'nun e, büyük bir e, faaliyet içerisinde olduğunu biliyoruz. İnşallah Diyanet İşleri Başkanlığı ve İzcilik Federasyonu güçlerini birleştirerek gençlerimize yapmış olduğumuz faaliyetleri katlayarak e, milletimizin e, hizmetinde olacağız. Ben tekrar bu protokolün milletimiz için, her iki e, kurum için Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Daha evvel yapmış olduğumuz pilot uygulamalarda gördüğümüz kadarıyla e, imam arkadaşlarımızın camilerde ve cami çevresinde kendi mahallelerinde bulunan çocuk ve gençlerin sosyal, güzel ahlaklı, vatan millet sevgisiyle dolu olarak yetişmelerinde çok başarılı olduklarını gördük. Köylerimizde bile e, okullar, oradaki öğretmenlerin köy okullarının kapatılmasından sonra tek eğitmen olarak e, o köyün imamı kaldı ve o köylerde bile, mahallelerde bile, bütün camilerde çocuk ve gençlerimizin e, camiye gelerek aynı zamanda izcili, izcilik faaliyetleri yapmaları ve ilerlemelerini arzu ediyoruz. Bu konuda çok başarılı olacağımıza eminiz.
Başkanlığımız bünyesinde, Genel Müdürlüğümüz uhdesinde sosyal ve kültürel içerikli din hizmetlerimizde Gençliğe Değer projemizi yürütüyoruz. Özellikle anayasamızın elli sekizinci maddesinde belirtilen hususu önemsiyoruz. Gençlerimizin kötü alışkanlıklardan, yaygın hatalardan, yanlışlıklardan, bağımlılıktan ve benzeri kötülüklerden korunması için özellikle milli ve manevi değerlerine bağlı kalmalarını, ahlak ve maneviyat sahibi bir genç olarak devletimiz, milletimiz, dinimiz, diyanetimiz için faydalı olmalarını önemsiyoruz ve dolayısıyla İzcilik Federasyonumuzla beraber yürütmüş olduğumuz çalışmalarda ülkemizin her bir şehrinden genç imam arkadaşlarımız vesilesiyle bir eğitim sağladık ve bu imam arkadaşlarımız, izci liderleri, onlar vesilesiyle de gençlerimizin eğitimlerine, farkındalık oluşmasına, iyi bir şekilde yetişmelerine katkı sağlıyoruz.
Başkanım buradayım.
Evet efendim.